Hoş geldin Tata Çocuk. Trigonometriye devam ediyoruz. Kosinüs teoremi var önümüzde. Yani trigonometrinin biraz daha keyifli kısımlarındayız. Başlar belki biraz senin için keyifsiz olabilir ama buralar iyi. Geometriyle aran iyiyse, geometriyle aran iyiyse de burada keyifli anlar, keyifli dakikalar geçireceğiz. Gene temel seviyede tutacağız soruları da konu anlatımını da. Ardından konu bitiminde hep yaptığımız gibi kimi zaman canlı yayınla, kimi zaman da Kimi zaman da işte mini denemeler dediğimiz oynatma listesine koyduğumuz videolarla biraz daha orta ve üst seviye e, sorularımız olacak. Şimdi kosinüs teoremi ne? Şimdi kosinüs teoremi şöyle çalışır tatlı çocuk. Nasıl? Şimdi kosinüs teoreminden söz edebilmem için öncelikli olarak tabii ki de bir üçgene ihtiyacım var. Bakın burada bir A B C üçgeni verilmiş. Peki bu üçgende başka nelere ihtiyacım var? Bu üçgende eğer iki kenar uzunluğu ve bu iki kenar arasındaki açının ölçüsü biliniyorsa bu üç veri, bu üç veri bana karşıdaki kenarın uzunluğunu bulduracak. Veya bir başka deyişle şunu da yaptırır bana. Eğer üç kenar uzunluğu belli ise buradan herhangi bir açının kosinüs değerini de bulabileceğim. O açıdan keyifli, verimli bir teorem bu. <clears throat> Özür. Peki nasıl çalışıyor abi bu? Şöyle. Mesela eğer ben A kenarının uzunluğunun kaç olduğunu arıyorsam bu durumda şöyle yazacağım. A'nın karesi, A'nın karesi diğer iki kenarın kareler toplamı eksi iki çarpı diğer iki kenar yani B ve C çarpı kosinüs A. Güzel. Bakınız A'nın karesi kosinüs A, B kare artı C kare eksi iki B C. Bunu aklımda tutmam lazım. Yani bu teoremi yutmam lazım. Özel açılar varsa gerçi daha tatlı şeyler yapacağız ama yine de bu teoremi aklımda tutmam lazım. Tutmazsak üzülürüz. Tamam abi. Geldim şimdi ilk soruma. Ee, çok net, çok net. Ne o çok net olan? X'i sormuş abi. Kenar uzunluğu soruluyor. O zaman ben burada kosinüs teoremiyle akarım bu soruya. Nasıl akarsın birader? Şöyle ki, bakın altmış derecenin karşısında x kenarı var. O zaman yazmam gereken şey şu. X'in karesi eşittir. Diğer iki kenar olan üç ve dördün kareler toplamı. Yani üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört yani diğer iki kenar çarpı kosinüs ne diyeceğiz altmış. Tabi burada neyi hatırlamam lazım? Özel açılan trigonometrik oranları. Daha doğrusu özel açılardan bir tanesi olan altmışın trigonometrik oranlarını yani kosinüsünü hatırlamam lazım. Bunu hatırlıyorsam iyi. Hatırlamıyorsam yandı gülüm keten helva. Tabi burada çoğunlukla şu yol senin için cazip oluyor. Diyorsun ki abi işte üçgen çizeyim falan. Eyvallah, fakat bunları ezbere bilirsen iyi olur. Kosinüs altmış kaçtı birader? bir bölü iki. Hadi gel bunu yerine yazalım. Şimdi üçün karesi demişim dokuz. dördün karesi on altı eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı cos altmış bir bölü iki. Sonra da diyoruz ki sadeleştirme gerçekleşiyorsa onları hemen cup cup halledelim.
Güzel. Akabinde nasıl bir şey kaldı elimizde? dokuz artı on altı yani yirmi beş eksi üç çarpı dört kaldı. biri yazmama gerek yok. biri çarpmama gerek yok. Yani on iki. Dolayısıyla bulduğum sonuç on üç. on üç olarak bulduğum şey ne? X'in karesi. Abi o zaman diyorum ki x'in karesi on üç ise x de haliyle nedir? Kök on üç. Yani x uzunluğuna ne diyeceğim? Kök on üç diyeceğim. Hadise bu. Hadise bu. Buradan hadiseye selam olsun. Peki bunu başka nasıl yapabilirdik? Eğer sana verilen açı buradaki gibi bir özel açıysa yani otuz, kırk beş, altmış veya bunların bütünleri olan yüz elli, yüz otuz beş, yüz yirmi gibi. Bu durumda yapacağımız bir diğer alternatif de soruyu geometrik olarak çözmek. Yani nasıl? Özel olan açıyı, özel olan açıyı bir dik üçgen içine yerleştirmek. Bu ne işine yarayacak birader? Bu çok güzel işine yarayacak. Eğer özel açıların trigonometrik oranları ve o özel açıların trigonometrik oranlarını yakaladığımız dik üçgenler aklındaysa bu bizi çok rahatlatacak. Nasıl? E şimdi burası altmış ise doksanı ben çizdim. Haliyle şu açıya kalacak otuz. doksan karşısı dört ise doksan karşısı dört ise otuzun karşısı bunun yarısıydı iki. Şu A B uzunluğuna üç demişti. O zaman kaldı şuraya bir. otuzun karşısına iki dediysem altmışın karşısına da bunun kök üç katını yani iki kök üçü yazacağım. O zaman şu üçgende bir Pisagor işimi görecek. Ne diyor o üçgendeki Pisagor? X'in karesi eşittir iki kök üçün karesi artı birin karesi yani bir. E iki kök üçün karesi kaç abi? on iki. bir daha kaç edecek? on üç. E aynı şeyi buldum. Yani x'in karesini ne buldum? on üç. O zaman x'e ne diyeceğim? Kök on üç. Fişek turizm. Gayet tatlı. Tabi bunu ne zaman yapabileceğim? Az önce söylediğim gibi otuz, kırk beş, altmış gibi özel açılar veya bunların bütünleri varsa. Şimdi bir adet şekil var. Bakınız bana x uzunluğunu sormuş. İki kenar var. Üçüncü kenara ulaşmam isteniyor. Fakat aradaki açının kosinüs değeri belli değil. Yani bu alfa dediğim açının kosinüsünü bulmam lazım. E şimdi buraya alfa dediysem şu da alfa. Yani ters açılar söz konusu. O zaman diyorum ki kosinüs alfayı bulmak istiyorsam şu üçgen bana yardımcı olur. Der ki gel hacı, ben bir dik üçgenim. Ben bir ceviz ağacı gördüm diyor Gülhane Parkı'nda. Abi ben burada bir dik üçgen gördüm. Bu dik üçgenden kosinüs alfayı hemencecik yapıştırırım. Kosinüs alfa, alfanın komşu dik kenarı bir bölü hipotenüsü dört. E o zaman bu değeri, bu kosinüs alfa değerini getirip şu üçgende kullanacağım. Hadi kullanalım. Yani diyorum ki x'in karesi eşittir ikinin karesi dört artı dördün karesi on altı, ikinin karesi ve dördün karesi dört, on altı eksi iki çarpı kenarlar iki, dört, biri iki, biri dört çarpı kosinüs alfa. Birader dört, on altı topladım yirmi. Eksi iki çarpı iki çarpı dört çarpı kosinüs alfayı da yerine yazarım bir bölü dört diye. Gene sadeleştirme söz konusu. Yani nasıl? Cup cup şunlar birini götürecek. Dolayısıyla yirmi eksi iki çarpı iki kalıyor. Önce çarpmayı yapıyorsun dört. yirmi eksi dört on altı. Harika. Ne harika? Baba x kareyi on altı bulduk. X kareyi on altı bulan herhalde x'i de dört bulur. O kadar da şey değil yani.
Olur mu? Olur abi. Çok da tatlı olur. Evet. Şimdi bunu e, ilk alternatifim olarak ifade ediyorum. Şimdi soruyorum, diyorum ki acaba birinci sorudaki gibi bir güzellik yapabilir miyim? Burada genel itibariyle cevabım hayır oluyor ama tabii biraz geometri bilgisim, e, evet o ne demekse, biraz geometri bilgim iyiyse bu soruyu başka türlü de akıtırım abi. Nasıl akıtırsın? Şöyle. Bak şimdi fişek turizm. Sil bunu baba. Kosinüs alfayı da sildim. Şunu da siliyorum. Şimdi bakınız burada bir az önce boyadığım bu sarı üçgeni hatırla. bir dört, hipotenüsü dört olan bir e, dik üçgen. O zaman diyorum ki ben eğer şöyle tontiş bir çizgi çizecek olursam, şöyle hop tontiş bir çizgi çizecek olursam, yani bir dik inecek olursam, o zaman şu iki üçgenin birbirine benzer olduğunu söyleyeceğim. Şu iki üçgenin, şununla şunun. Hatta birader bu iki üçgenin ikisinin de hipotenüs uzunluğunun kaç olduğunu görüyorsun? dört. Yani aslında bu iki üçgen birbirine eş. Ne demek eş? Abi tıpkısının aynısı. Hık demiş burnundan düşmüş sümük gibi. E o zaman hipotenüs dört ise alfanın komşusu burada birdi. Ne yaptım birader? Geri gel. Alfanın komşusu burada birdi. Şurada. O zaman alfanın komşusu şurada da bir olacak. Ene ne işe yaradı? Abi A C kenar uzunluğu toplam iki. Şu minik parçasına bir yazdıysam şurası da bir. Az önce indirdiğim bu kırmızı yükseklikti. Aynı zamanda ne oldu birader? Kenar ortay. O zaman diyeceğim ki demek ki bu üçgen ikizkenarmış. Yani x kaçmış? dört. Çok tatlı. Ballı ballı. Yani soru hakikaten tatlı abi. Okey diyorum. Ne yapıyorum? Yan tarafa geçiyorum. Yan tarafta ne var? Yan tarafta bizi ne bekliyor? Bir bakalım. Evet. Tık tık tık. Tık tık tık. dört değil. Üçüncü soru olması lazım. Evet geldi. İşte geliyor özel harekat. Bunu biraz kenara çekelim. Belki biraz alan e, ihtiyacımız olur. Şimdi bu soruyu görünce muhtemelen diyeceksin ki abi altı on var, sekize hemen yapıştırayım deyip e, kaba tabirle götün üstüne oturacaksın. Yani şurayı birleştireceksin, buraya sekiz yazacaksın. O yanlış olacak. Niye yanlış olacak? Çünkü birader altı, sekiz, on üçgeninin hipotenüsü ondu. Yani doksanın karşısı ondu ama burada doksan karşısı on değil. O zaman bu doksanın karşısındaki kenara A diyeyim. Şu üçgende bir Pisagor yazayım. Ne diyor Pisagor bana? Diyor ki A'nın karesi eşittir altının karesi artı onun karesi. Yani yüz otuz altı. Yani otuz altı artı yüz, yüz otuz altı. Bu dursun. Kök yüz otuz altı demeyeceğim A'ya. Bu dursun. Niye dursun hoca? Çünkü şu yüzden tadı çocuk. Artık şu üçgende kosinüs teoremi yazmaya hazırım. O üçgendeki kosinüs teoremi bana ne yazdırıyorsa onu yazacağım. Ne yazdırıyor? Şunu yazdırıyor. Diyor ki birader, eğer sen orada kosinüs teoremi yazacaksan şunu yapmalısın. A'nın karesi, A'nın karesi eşittir sekizin ve onun kareler toplamı, yani sekiz kare artı on kare eksi iki çarpı sekiz çarpı on çarpı kosinüs x. Güzel. Kosinüs x'e ulaştık.
A'nın karesini az önce yüz otuz altı bulmuştum. Getirip buraya yapıştırıyorum yüz otuz altı. sekizin karesi altmış dört, onun yüz. Topladım yüz altmış dört. Eksi iki kere sekiz kere on kosinüs x. Yani yüz altmış kosinüs x. Çok çirkin. Negatif olması çok hoşuma gitmiyor. yüz altmış cos x'i bu tarafa çekeceğim. yüz altmış cos x eşittir diyeceğim. yüz altmış dört burada. yüz otuz altıya da diyeceğim ki birader sen de karşı tarafa. Yürü lan. Yürüyecek o da. yüz otuz altıyı karşı tarafa atarsam yüz altmış dört eksi yüz otuz altı olacak burası. Yani elde ettiğim şey yüz altmış çarpı kosinüs x eşittir birader yirmi sekiz. Ben diyorum çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. O zaman kosinüs x değerini buradan yakaladım. yirmi sekiz bölü yüz altmış gibi iğrenç bir değer. Sonra da diyorum ki dört ile sadeleştireyim. yedi bölü kırk. kırkı görünce heyecanlanıyorum. Milliyetçi Hareket'in kırkıncı yıl dönümü. Yani cevabım C seçeneği. Tatlı bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor ve onu uğurluyorum. Bay bay diyorum. O da diyor ki görüşürüz abi. Evet, gel kenara. Ha, x kaçtır diyor. Vay vicdansız köpek. Ne yapacaksın? Abi bakalım neler yapabiliriz. Şimdi bana e, x açısını bul- bulmak istiyorsan, özür, x kenar uzunluğu bulmak istiyorsan bana şu kırmızı minnoş A açısının nesi lazım abi? Kosinüsü lazım. Eğer o elimde mevcutsa fişeklerim ya. Bu sorunun ağzını burnunu dağıtırım. E o zaman bakıyorum burada bir dik üçgen var. Hangi dik üçgenden söz ediyorum? A B C dik üçgeni. Bu A B C dik üçgenine bakacak olursan A açısının kosinüsünü bulmamda herhangi bir engel yok. Kosinüs neydi dik üçgende hacım? Komşu dik kenar uzunluğu. A açısının komşu dik kenar uzunluğu iki bölü hipotenüsün uzunluğu yani on altı. Hipotenüs şurası cup. E tamam. E bunu sadeleştir. Biraz tatlı görünsün. bir bölü sekiz. Pek de tatlı olmadı ama olsun. Sıkıntı yok. Ha tamam. Şekli temizledim. Artık x önümde ayan beyan. Aynen. Kral çıplak birader. X önümde. Ne diyeceğim? X'in karesi eşittir. Diğer iki kenarın yani dört ve ikinin. Çünkü şu üçgende takılıyorum artık. dört ve ikinin kareler toplamı dördün karesi, ikinin karesi sil. Eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı kosinüs alfa. Birader on altı ile dördü topladım yirmi. Eksi iki çarpı dört çarpı ikiyi aynen yazdım. Kosinüs alfa da bir bölü sekiz. Sadeleşme gerçekleşiyorsa hemen fişekliyorum. dört kere iki sekiz cup gitti. Yani önümüzde ne kaldı? yirmi eksi iki. Bir başka deyişle x kare eşittir on sekiz kaldı. X kare eşittir on sekiz ise x'e de ne diyeceksin? Kök on sekiz yani üç kök iki diyeceksin. Neredesin? Buradayım abi. Yapıştır.
Şimdi aklıma yine geliyor. Abi bu soruyu başka türlü çözebilmem mümkün mü? Mümkün. Yine geometri bilgisini e, koklatırsın bu soruya. Mesela şuradan dikiner benzerlik yaparsın. Başka bir çözüm olur. Veya şuradan dikiner benzerlik yaparsın. Başka bir çözüm olur. Onlar ellerinden öpsün. Onlar ellerinden öpsün. Biz e, aşk ile yürüyelim. Çok tatlı olmayacağı için orası onu oraya bıraktım. Bir adet küp verilmiş bana. Küpün bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Tamam. Peki başka neler var? Diyor ki D E uzunluğu E A uzunluğuna eşit. O zaman abi ben şu D E uzunluğuna bir diyeyim. Yani A E'ye de bir diyeyim. Yani bir başka deyişle bunları derken şunu demiş olayım. Neyi? Kübün bir kenarını iki birim kabul edeyim. Yani şurası da iki, şurası da iki, tık tık tık. Alayı iki. Kübün kaç tane ayrıtı kenar uzunluğu var? sekiz tane. Hepsini iki yazacağım. Tamam. O zaman şurası da iki, şurası da iki mi hacım? Dikkat et. Şu uzunluk, şu uzunluk D, C, C üssü, D üssü. Yani arkadaki karenin köşegen uzunluğu. iki, iki, bu ikiler birbirine dik. O zaman şu tırtıklı uzunluk, bu tırtıklı uzunluk birader iki, iki ise dik kenar uzunlukları iki kök iki. İkizkenar dik üçgen yani doksan, kırk beş, kırk beş. Bunun için Pisagor yazmaya gerek yok. Tamam. Şimdi burayı biraz temizleyeceğim. Abi sen bir gel bu tarafa. Başka ne biliyordum ben? Ee, yani bildiğim tek bir şey vardı aslında. Daha doğrusu kabul ettiğim tek bir şey vardı. O da kübün kenar uzunluğunu iki birim almaktı. Abi şimdi bu kırmızı iki, şu kırmızı bir. Bununla bu birbirine dik konumlu. Çünkü bu yandaki karenin iki kenarı. iki, bir. Hipotenüs yapacak olursam yani Pisagor yapacak olursam burasını kök beş bulacağım. Nereye kök beş bulacağım? D üssü E uzunluğunu. Tamam. Burayı da biraz temizliyorum şimdi bunu hallettikten sonra. Bayağı bir e, ıkındık ama olsun. Şimdi bu aradaki açının kosinüsü lazım bana. Birader o açının kosinüsünü istiyorsam ben kenar uzunluklarını bildiğim bir dik üçgene muhtacım. Diyorum ki o zaman bu şekli üçgene tamamlayayım şuraya. Bu çizdiğim mavinin uzunluğunu da bilirsem yürürüm. Aynen yürürüm. Bak şimdi yürüyorum. Yürüyorum diyor dikenin üstünde. Birader bu uzunluk bir. Şu uzunluk iki. Bu iki uzunlukta tabandaki karenin kenar uzunlukları. Yani burası bir, burası iki ise burası da gene kök beş. Güzel. Bunu da temizledim. Şimdi elimde kök beş, kök beş, iki kök iki kenar uzunluklarına sahip bir üçgen var. Diler burada kosinüs teoremi yazarsın. Yani şu üçgende. Hatta onu dışarıya taşıyalım. Yani şöyle bir üçgenden söz ediyorum. Nasıl? Abi cup cup cup. Biraz ayarsız oldu.
Aynen. Yani şu uzunluk kök beş, şu uzunluk kök beş, şu uzunluk iki kök iki ve bana diyor ki şu açının e, nesini bul? Kosinüsünü. Şimdi kosinüsü görünce aklına ilk kosinüs teoremi yazmak gelebilir. Yazıp bırakayım. Yani kök beşin karesi beş eşittir kök beş ve iki kök ikinin kareler toplamı. Kök beşin karesi beş, iki kök ikinin sekiz, eksi iki çarpı kök beş çarpı iki kök iki çarpı kosinüs alfa deyip yürüyeceğim buradan. Bu dursun. Niye dursun? Çünkü bu üçgen tatlı bir üçgen. Bu üçgeni görünce gözlerimin içi ışıldamalı. Niye? Ekonomi çok güzel diye mi? Hayır. Çünkü bu üçgen abi ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen gördüğünde yapacağın en güzel hamle tabii ki de tepe noktasından dikinmek olur. Fakat dikkat et. Tepe noktası dediğimiz şey, ikizkenar üçgenin tepe noktası dediğimiz şey birbirine eşit uzanık, uzaklıkta olan kenarların birleştiği köşedir. Yani şurası. Yani buradan dikindireceğim. Bu indirdiğim dikme ne halta yarıyordu? Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Yani kök iki kök iki. O zaman soruyu bitirdim birader. Nasıl bitirdin hoca? Şöyle. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturdum. Bu oluşturduğum bu dik üçgenin iki kenar uzunluğu belli ki bu bana yeter. Çünkü kosinüs alfayı bulmak için alfanın komşu dik kenarını hipotenüsün oranlamam lazım. <clears throat> Özür. Fakat bakıyorum abi burada şıklarda böyle bir şey yok. Ne yapacağız çünkü? Bu kesri paydasının kök beş olan paydasını kökten kurtaracak şekilde kesri kök beş ile genişleteceğim. Ne olacak o da? Kök on bölü beş olacak. Böyle bir şey olmalı ki var. Kim o? Denizli diyorum. Paket yapıyorum. Ya bu kısımda e, keyif almam için biraz geometri bilgisinin de bende olması lazım. Bazı temel geometrik bilgilerin olması lazım. Olmazsa bazen bazı sorular üzüyor beni. Sinüs teoremi dediğimiz teorem geldi. Şimdi diyor ki bir üçgenin herhangi bir kenar uzunluğunu bu kenarın karşısındaki açının sinüsüne bölersek bu üç kenar içinde birbirine eşit bir sabit sayıya e, sabit sayı çıkar diyor. Hev. Yani ne diyor? A kenar uzunluğunu bu A kenarını gören açının sinüsüne bölersem, B kenar uzunluğunu B açısının sinüsüne ve C kenar uzunluğu C açısının sinüsüne bölersem bu birbirine eşit bir şey olur. Ve bu orantının orantı sabiti de diyor ki bu üçgenin şu çemberinin, yani köşelerinden geçen çemberinin, yani çevrel çemberinin e, çapına eşit olur. Yarı çapına değil çapına iki R. Tamam abi. Bizim için şu an itibariyle önemli olan kısmı şu. Şurası. Bundan alakalı çok dans edeceğim. Sorularda da genel itibariyle çıkan kısmı olacak. Tamam. Cepte bu. Geldim buraya. Şimdi bana diyor ki A C beş sinüs alfa. Abi her şeyi vermiş. Ne güzel. Ne güzel. O zaman A C uzunluğunu beş. O beş kenar uzunluğuna e, bu beş kenar uzunluğunu gören açının, yani B açısının sinüsüne oranı ki onu da vermiş. Bana neyi veriyordu abi? Çapı veriyordu. Yani buradan beş bölü bir bölü altı eşittir iki R mi? Ters çevir düz çarp otuz eşittir iki R. R de kaç birader? on beş. E on beşli on beşli. Fişek.
Aşk ile devam. A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapı dört birimmiş. Buna göre sinüs alfa artı beta nedir? Şimdi belki bu soru biraz tuhaf gelebilir sana. Çünkü iki açının toplamının sinüsünü sormuş. Biz hep bir açıdan söz ediyorduk. E o zaman biz de şöyle bir üçgen yapalım. Nasıl? Şu A B C üçgeninin, yani büyük üçgenin bir kenar uzunluğu beş. Bu beş kenar uzunluğunu gören açısı şu. Yani o açının sinüsünü oranı sinüs alfa artı beta bana çevrel çemberinin çapını veriyordu. Yani iki R'yi. Birader yarıçap dört ise R yerine dört yazarsam iki R'de ne olacak? sekiz. O zaman elimizdeki eşitlik şu şekilde bir eşitlik olacak. beş bölü sinüs alfa artı beta eşittir sekiz olacak abi. İçler dışlar falan filan carçurt yapınca da buradan sinüs alfa artı beta'yı ne bulacaksın? beş bölü sekiz ardından fişek. Olur mu? Olur. Evet, geçiyorum yan tarafa. Bakalım beni ne bekliyor? Gel birader, çık birader. Güzel tatlı bir soru. E, verilenlere göre x'in e, uzunluğu nedir diyor. Şimdi kırk beş ve otuz var özel açılar. Öncelikli olarak bu soruyu sinüs teoremi kullanarak çözeceğim. Nasıl çözeceksin hoca? İki kenar uzunluğu ve bu iki kenar uzunluğunu gören açının otuz sinüsün oranı eşittir x kenar uzunluğu ve x'i gören açı kırk beş, onun sinüsün oranı kırk beş. Ardından ne yapacaksın? iki bölü sin otuz yani bir bölü iki eşittir x bölü sin kırk beş yani kök iki bölü iki. Şimdi çılgın bir sadeleştirme gerçekleştireceğim burada. Cup cup. O zaman elimizde kalan şey iki bölü bir iki eşittir x bölü kök iki olur. Ve bir içler dışlar ile bu sorunun da ağzını burnunu kırmış olurum iki kök iki diye. Yapıştır. Tabi burada şunu di- diyor olman lazım. Hoca sen özel açı varken bir takım antika işler yapıyordun. O zaman hadi yapalım tatlı çocuk. otuz var, kırk beş var. İkisi de benim özel açım. O zaman bu ikisini gördüm. Ne yapacağım? Abi hemen ikisinin karşısına bir dikineceğim. Bu indirdiğin dikme iki tane tatlı üçgen çıkaracak senin karşına. Biri kırk beş kırk beş doksan üçgeni ki hipotenüs uzunluğu iki ise buralar kök iki kök ikidir. Diğeri otuz doksan ise haliyle şurası altmış otuz altmış doksan üçgeni. otuzun karşısı kök iki ise doksanın karşısı onun iki katı olacak. Yani iki kök iki diyeceğim. Yani kimi zaman e, tabii test sorusu ise yazılıda belki hocam bunu kabul etmez ama sinüs teoreminden çöz illa der. Fakat test sorularında geometriyle yürümek hakikaten insanın işini çok kolaylaştırıyor.
Gene geometride çok sevdiğimiz bir şey var. O da ne? Üçgenin alanını bana bulduran sinüs formülü. Yani sinüs alan teoremi diyebiliriz buna. Birader eğer iki kenar uzunluğu ve aradaki açının sinüsü biliniyorsa üçgenin alanını bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı yani kenarlar çarpı bu kenarlar arasındaki açının sinüsüyle bulabiliyorum. Yani şu açının ölçüsü, özür, bu açının nesi sinüsü belliyse, ölçü her zaman kurtarmayabilir. Bu açının sinüsü belliyse üçgenin alanını bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs C ile yazabilirsin diyor. Veya şu açıdan veya şu açıdan da yazabilirsin, sıkıntı yok. Fakat ne farkla? Şu B açısını kullanacaksan o zaman alanı bir bölü iki çarpı B'nin sağındaki ve solundaki kenar uzunlukları A çarpı C çarpı sinüs B yazacaksın abi. Sinüs B. Tamam, yazarız. Sıkıntı olmaz. Karşıma bir soru getirmiş. Diyor ki şekilde verilenlere göre A C B üçgeninin alanı nedir diyor. Birader şimdi bazı neler verilmiş? Uzunluklar. Ama ne yok? Sinüs yok. Bulabilirsek ne mutlu bize. Şimdi ben eğer A B C'nin alanını bulacaksam iki kenar uzunluğu biliniyor. Şu beş ve şu altı. O zaman bu iki kenar uzunluğu arasındaki açının sinüsü lazım bana. Burasını alfa, burasını da alfa dedim. Şimdi bana alfanın sinüsü lazım dedim az önce. Onu demeye getirdim. Alfanın sinüsünü bulabilirsek güzel bir iş başarmış oluruz. Aha da şu üçgenden bulurum onu. Neden? Orası dik üçgen. Dik üçgende sinüs alfayı nasıl buluyorduk hacım? Karşı dik kenar uzunluğu. Alfanın karşısında kim var? Kök iki bölü hipotenüs uzunluğu. Hipotenüsüm, hipotenüsüm kim? Kök üç. Şimdi tabii bunu böyle bırakmak çok işimize gelmez. Çoğu zaman şıklarda da bu bulunmaz. Paydayı ne yapacağız? Rasyonel yapacağız. Yani paydayı kökten kurtarmam lazım. Onu nasıl becereceğim birader? Kök üç ile genişleteceksin bu kesri. Yukarısı kök iki çarpı kök üç yani kök altı. Aşağısı kök üç çarpı kök üç yani üç. Yani kök dokuz ama üç. Onu çakıyorsundur. Okey birader. Hadi gel şimdi şu üçgenin alanını yapıştıralım. Nasıl yapıştıracağım? Diyeceğim ki alan A, B, C çup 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 eşittir. bir bölü iki çarpı kenar uzunluğu beş, kenar uzunluğu altı ve bu beş ve altı dediğim kenarlar arasındaki açının sinüsü. E sinüsü az önce bulmuştum. Kök altı bölü üç diye. O zaman yapıştıralım hadi. Şimdi burada beş çarpı altı var. Yani kaç edecek? otuz. E, başında bir bölü iki var katsayı. Onunla da çarpacak olursam on beş. Evet. Neyle yazmam lazım bunu? Kalemle. on beş çarpı sin alfa. Sin alfaya ne dedim? Kök altı bölü üç. on beş ile de üçü sadeleştir beş. Olsun beş kök altı. Fişekle geç.
Olur mu? Olur. Tamam abi, o zaman sıkıntı yok. Evet. Bu sayfayı da bitirmiş olduk. Şimdi önümüzde ne gelecek? Önümüzde ne gelecek? Trigonometri altı. O da kısmetse yarın muhtemelen aynı saatte olur. Yarın görüşmek üzere diyelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı falan filan unutma. Arkadaşlarını da çağır, onlar da abone olsunlar. Bini geçtik. Sırada beş bin gibi bir hedef var. Ardından hemen on bin, sonra yüz, sonrası Allah kerim. Evet. Sağlıcakla kal. En yakın zamanda görüşmek üzere.